Sizin gelecekte iyi günleri idrak ettiğiniz zaman geriye dönüp yüzüne bakacağınız günler olacaktır. Çok kimseler tatlı günleri ileride arayacak. Fakat siz yer yer dönüp gerilere bakacaksınız. Alınlarında nur telelü eden, çehreleri drakşan evlerinizin çehrelerine bakacaksınız. Emeğinizle kurduğunuz yurtlarınızın çehrelerine bakacaksınız. Okullarınızın çehrelerine bakacaksınız. Ve camileri lebalep dolduran genç delikanlıların çehrelerini tahayyül edeceksiniz. Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyeceksiniz. Belki ben de öyle diyeceğim. Ama belki yerin altında, belki de yerin üstünde ben de öyle diyeceğim. Hey gidi günler, tam yaşanacak günlermiş. Hiç durmadan gecelerinde koşulacak günler. Hiç durmadan soluk soluğa, köheynanlar gibi gündüzlerinde koşulacak günler. Utana utana, hicap ede ede, terliye terliye, ne olur Allah aşkına coşun denen günler. Burs verin, kurbanlarınızı verin, İmam Hatip yapın, yurt yapın, pansiyon yapın, okul açın, açın deyip terin tabandan çıktığı günler. Ben de diyeceğim, siz de diyeceksiniz. Bugün belki bu günler hicranlı günler, belki hasretli günler ama bir gün gelecek, ozlenen günler olacak. Nesibe yetiştiği gül devriyle şen, şad ve hurrem değildi. O Uhud'u düşününce seviniyor ve gülüyordu. Sırtında elin, yumruğun girip saklandı. Sırtındaki yarayı gösterdikleri zaman mesut ve bahtiyar oluyordu. Gül devrini yaşarken değil, Abdullah İbni Hüzafetü's-Sehmi başının kaynayan sulara sokulduğu günleri hatırlıyor. Hey gidi günler diyordu. Hüzeyfe babasının evinden kovulduğu günü düşünüyor. Hey gidi günler diyordu.
Ammar yeldire yeldire geziyordu. Sırtında ateşlerin söndürüldüğünü düşünüyor. Hey gidi günler diyordu. Zübeyir bin Avvam hasırlara sarılıp yakıldığı günleri hatırlıyor. Hey gidi günler diyordu. Onlar hey gidi günlerdi. Çünkü o günlerde müminler tırmanma şeridinde sürekli olarak tırmanıyorlardı. Hiçbir şeye gönül kaptırmadan, başka hiçbir sevgiye dilbeste olmadan, turnikeye önce girmiş olmanın hakkını araştırmadan, hizmet karşısında hakkı temettü aramadan, sadece hizmet diyor, diyor ve yürüyorlardı. Hey gidi günler, hey gidi günler diyorlardı. O çile günlerine, o ızdırap günlerine, çünkü o günlerin içinde Allah'ın hoşnutluğundan başka mülahaza yoktu. Çünkü o günlerde büyüklük yoktu. Çünkü o günlerde herkes küçüktü. Çünkü o günlerde herkes neferdi. Çünkü o günlerde abilik yoktu. Çünkü o günlerde turnikeye evvel girmiş olmanın hesabını yapma yoktu. Çünkü o günlerde kun inden nasi ferden minen nas vardı. İnsanlar arasında insanlardan bir insan ol vardı. Ah nankör nefsim, sen de hey gidi günler diyeceksin. Kafanda hiç o türlü duygular ve düşünceler yoktu. Dinleseler de dinlemeseler de alınmıyordun. 8 saat derse girdikten sonra iki yerde de derse akşam iştirak ediyordun. Bir cumartesi pazarı da burası Simav senin, orası Gediz benim, şurası da Demirci senin ve pazartesi derslere yetiştirme de yine senin. Ama alınmıyordun, gönül koymuyordun, dinleyen yok diye üzülmüyordun, tesir etmiyorum diye müteessir olmuyordun. Hey gidi günler! Ne kadar arkada kaldınız, bizden ne kadar uzaklaştınız, biz ne kadar büyüdük hey gidi günler, hey gidi günler, siz ne kadar küçük kaldınız.
Ah eyyamullah, ah peygamber günleri, ah hizmet günleri, ah cihat günleri, ah başka mülahazaların içine girmediği günler. Biz büyüdükçe sizler arkada küçük kaldınız. Benim kestane pazarındaki tahta kulübeciğim içinde kaldınız. Ah tahta kulübem, her şey senin içinde kaldı gitti. Ah küçüklük, sen ne iyiydin. Arkadaştık seninle. Hey gidi günler, İlki değiliz. Sonu da olmayacağız hey gidi günler. İmamlık makamında ağlıya ağlıya namaz kıldırılan günler. Kur'an okurken kalp duracak hale geldiği günler, hey gidi günler. Uhuvvet, sevgi, yürekten alaka, birbiriyle fertler sarmaş dolaş olurken, dışarıdan gelenlere aman Allah'ım bu ne kardeşlik, bu ne uhuvvet dedirttiği. Hey gidi küçük günler, o kadar büyüdük ki, eğilip de sizi tanıyamıyoruz, sizi göremiyoruz. Biz büyüdük, Everest tepesi olduk. Ah küçük günler, sizler Lut Gölü gibi zeminden 200 metre aşağıda kaldınız. Ah yıkılası abilik, ah yıkılası saltanat, ah yıkılası makam, mansıp sevgisi, ah yıkılası şirk ifade eden, yaptım, ettim, çattım, kurdum, verdim, ettim, eyledim. Haşa, haşa ve kella. Yapan oydu, eden oydu, eyleyen oydu. Hey gidi günler! Böyle düşünüyorken nerelere düştük? Düşünüyorken düşlere takılıp kaldık. Düşünüyorken sürçtük. Hey gidi günler! Nesibe gibi aydındı günlerimiz.
İbn Hüzafe gibi yürektendi. Babasının evinden kovulduğu zaman çok şükür Resulullah'a gitme yolunu buldum diyen Hüzeyfe kadar mesuttu. Hamza'nın günleri kadar fütursuz, pervasızdı. Ali'nin günleri kadar ten sevdasından, ceset sevdasından, rahat ve rehavetten uzaktım. Ne çabuk değişiyor günler. O günlerin yerini yumuşak döşekler aldı. O günlerin yerini birkaç odalı evler aldı. O günlerin yerini günde 3 defa sofralara konup kalkan birkaç çeşit yemekler aldı. O günlerin yerini evladı iyal aldı. Çoluk çocuk aldı.